Evet, bir kere Erzurum açısından değerlendirdiğimizde Erzurum e, deprem bölgesi açısından üç bölgeyi de bünyesinde barındıran bir şehir. Baktığınızda bazı yerler birinci, bazı yerler ikinci, bazı yerlerde üçüncü derece deprem bölgesi. İlçemizde ikinci derece deprem bölgesi e, kısmında yer almakta. Dolayısıyla burada en önemli konu özellikle depremle ilgili durum göz önünde bulundurulduğunda sürekli e, vurgulanan bir kavram vardır. O da deprem değil, e, sağlıksız çarpık yapılaşma ve bina öldürüm kavramı. Dolayısıyla bu kavram çerçevesinde bütün disiplinlere düşen görev var. E, belediyelere, müteahhitlere, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte e, bu süreci yöneten bütün kurumlara düşen görevler var. Dolayısıyla en önemli durum da burada kentsel dönüşümü ön plana çıkarmak. Çünkü ekonomik ömrünü doldurmuş sağlıksız ve çarpık yapıların bu anlamda kentsel dönüşüm neticesinde yenilenmesi hakikaten deprem açısından bütün riskleri ortadan kaldırmaktadır. Şu anda bulunmuş olduğumuz lokasyon da yine ilçemizde kentsel dönüşüm çalışmalarını yürütmüş olduğumuz bir lokasyon. Gezköy olarak geçiyor. Burada da kamulaştırma çalışmalarının neredeyse tamamı bitti ve gördüğünüz gibi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın Toplu Konut İdaresi Başkanlığı eliyle yürütmüş olduğu bu projede yaklaşık bin yirmi tane konut, ticaret merkezi ve cami inşaatı bulunmakta. Artık son aşamasına gelinmiş durumda ve özellikle burada e, altını çizmek gereken en önemli husus da e, biliyorsunuz bizim ilçemizde zaten çok katlı yapılar yok. En fazla beş katlı yapıları görebilirsiniz ama buna rağmen zemin iyileştirme çalışmaları ki işte Deep Soil Mixing denen bir yöntemle burada bu çalışmalar gerçekleştirildi ve e, tamamıyla bu zemin iyileştirme çalışmalarıyla amaç depreme dayanıklı binaların E, daha da e, hem teknolojik imkanlar hem de insanların daha rahat, konforlu yaşayabilmeleri durumu açısından gerçekleştirildi. Baktığınızda ilçemizdeki bütün yapılar elbette ki deprem yönetmelikleri ve ilgili kanunlar nezdinde üretilmekte. Burada belediyemiz de üzerine düşen görevi yapmakta. E, müteahhitlerimiz de, yapıları yapan e, yapı sahipleri de gerekli e, özeni göstermekteler. Zaten bir yapı denetim sistemi çerçevesinde yürütülen bu denetim organizasyonunda amacımız depreme dayanıklı yapılardan kesinlikle ödün vermeden üretmek. Elbette onun modellemesi teknik arkadaşlar tarafından yapılmıştır. Yani az önce bahsetmiş olduğum o Deep Soil Mixing'de yaklaşık yüz bin metre tüp yerin altına beton enjekte edildiğini biliyoruz. E, bu anlamda zaten önemli olan konulardan bir tanesi de e, özellikle bazı noktalarda zemin iyileştirme çalışmalarının yapılmasıdır. E, burası da özel alan olarak geçiyor e, Dadaşkent bölgesinde. Çünkü buradaki e, zemin emniyet gerilmesine göre bu zemin iyileştirme çalışmaları yapılmakta. E, hem binaların sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettirebilmeleri diyelim, hem de deprem gibi doğal afetlerde en az zarar görebilecek şekilde organize olmaları açısından bu çalışmalar yapılıyor. Çünkü en önemli noktalardan bir tanesi de burada zemindir. Dolayısıyla zemin etüt çalışmalarına göre de bu projelerin oluşturulması gerekiyor. Çok şükür hamdolsun baktığınızda ilçemizde bu anlamda çok büyük riskli yapı yok. Ama şunu ifade edebiliriz. Deprem yönetmeliğinden önce yapılmış yapıların var olduğunu biliyoruz. E, bu anlamda da kentsel dönüşüm çalışmaları zaten e, bunu gerektiriyor.
bin dört yüz
İmalat o zaman.
iki yüz kırk üç yüz arasında fiyatları da takip ettiğinde gayet uygun.
Demir zaten bizim pavilyonun her seviyede kullanılıyor. Bize o kadar.
Değil mi abi? Detayları da çek de.
Az az alıyoruz yani.
Yorum.